Selam dostlar. Bugün konumuz, ruminasyon, yani kafamızın içinde aynı düşünceleri defalarca çevirme ve bunun bedende tekrar eden hareketlere dönüşmesi. Peki nasıl oluyor? Gün içinde yüksek stres, kaygı veya çözülmemiş duygular olduğunda, zihnimiz bir döngüye girer. O döngü, parmak oynatma, bacak sallama, kaş kaşıma gibi tekrarlayan davranışlara yol açar. Çünkü beden, zihnin sıkıştığı yerin dışa vurumunu arar. Şimdi bir dene, dur. Birkaç derin nefes al ve içten üç tane uzun nefes. Kendine sor, şu an beni rahatsız eden en belirgin düşünce ne? Bir cümleyle adlandır. Hemen ardından beş, dört, üç, iki, bir duyular egzersizini yap. Gördüğün beş şeyi say, duyduğun dört şeyi fark et, dokunduğun üç şeyi hisset, kokladığın iki şeyi düşün, tat alabildiğin bir şeyi hatırla. Bu kısa pratik döngüyü kırar. Zihnin tekrar tekrar aynı noktaya takılmaz, bedenin sakinleşir. Ek ipucu, gün içinde endişe zamanı belirle. on on beş dakika boyunca sadece o anki kaygıları düşünüp not al, günün geri kalanında aklını meşgul etmesine izin verme. Deneyin, küçük farkları göreceksiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.